Babacığım seni çok seviyorum. Kalbimsin.
Baba seni çok seviyorum. Baba seni çok seviyorum. Baba seni çok seviyorum.
Baba seni çok seviyorum. Baba seni çok seviyorum. İyi ki sen benim kalbimsin.
Baba iyi ki seni çok seviyormuşum. Sen dünyanın en iyi babasısın.
Babacığım seni çok seviyorum.
Baba seni çok seviyorum.
Baba seni seviyorum.
Baba seni çok seviyorum.
Baba seni çok seviyorum.
Baba seni çok seviyorum.
Baba çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. İyi ki benim kalbimsin.
İyi ki benim kalbimsin.
Sen benim en iyi yıldızımsın.
Dünyaya kadar güzelsin baba.
Dünyaya kadar en çok.
Dünyalar.